Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Herkese selamlar. Videoyu çok kısa bölüyorum. Hesap nokta com nokta tr'de dehşet bir indirim var arkadaşlar. Açıklama linkinden siteye giriyorsunuz. yedi yüz liraya alacağınız R P'yi altı yüz liraya, beş yüz liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. İndirimler bu şekilde görünüyor sitede. Buradan benim güvencemle kolaylıkla güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Onun dışında çekilişler kısmına geliyorsunuz. Her hafta burada farklı oyunlarda çekilişler mevcut arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Ve tamamlanan çekilişler de çekiliş sonuçları alt kısımda görünüyor burada. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere.
Luz'da salalım arkadaşlar. Pazi ile yüz yüze sohbet ettim. Çok kaliteli bir insan demiş. Sıcak kafa, eyvallah kardeşim. İste gitmiştim. Eyvallah kardeşim benim. O senin güzelliğin. Elmas iki dört damgayız. Evet kankalar, şimdi sorularınızı alabilirim. Pazim seviliyorsun Pazim. Emrecan eyvallah kardeşim, sağ olasın. Abi T bir versus G N G izledin mi? Evet kanka gördüm. Oğlum T bir yine kazanacak kupayı. Seri iki bir. üç olan kazanıyor ya. üçün dördüncü maç mı oluyor? Aynen dördüncü maç. Kaybettikleri maçı da kazandılar. Yani geri, önde oldukları maçları zaten kazandılar. Geride olduğu maçı da kazandılar. Harbi eğlenceli ya Worlds. Final zaten efsane olur. Finali kesin izleyin. Rekor kırıldı arkadaşlar. İlk maçta. T bir'ın ilk maçı rekor kırıldı. İzleme rekoru. Her Worlds'te rekor kırılıyor. Ben anlamıyorum. Her Worlds daha da fazla izleniyor. Gün geçtikçe. Zeus Gragas'la çok güzel oynadı da Faker faillemesi beni benden aldı soloda. Ya Faker'ın illaki arkadaşlar refleksleri azaldı. Yaş, uz-, yaş büyüdükçe refleksler artık azalıyor. Ama ona rağmen shot call'u veriyor herhalde takımda şu an. Faker ve Oner da shot call. Bayağı tecrübeli bir takım. Yani bütün oyuncuları çok tecrübeli. Normalde oynadıkları rakipler böyle on sekiz on dokuz yaşında çocuklar aslında. Daha iyi oynuyor gençler. Şimdi refleksi olan adam daha iyi oynuyor. Küçük yaşlı oyuncular daha avantajlı arkadaşlar LoL'de. Abi bu Faker neden kostümsüz oynuyor? Kanka adamın öyle bir totemi vardı işte yıllar önce oyuna başladığında. Öyle bir totem ediniyor. Sonrasında hep kostümsüz oynuyor. Adama özel kostüm çıkardılar. Onu bile oynamıyor oğlum. Onu alsam olmaz.
Lissandra oynayalım mı arkadaşlar? A P'm yok.
Dünyayı buzla kaplayacağım.
Ee, kanka Zed oynayacaktım da A P yok takımda. Gerçi rakip de tank yokken oynanırdı ama Zed'de de kendimi counterlıyorum şimdi. Pyke counterlıyor Zed'i. Ezreal counterlıyor. Kassadin counterlıyor. Kindred da ultisiyle counterlıyor. Zed'i fena counterlıyor rakip. Zed istiyorsunuz da Zed gitmez. Evet. Bak Sezer anlıyor oyundan. <laughs> Zed gider. Wait My Way, hoş geldin dostum. Faker sekiz oyun olmadı. yedi oyun lose bir win, Faker'sız batıyor. Evet işte Faker'ın farklı bir etkisi var arkadaşlar takımda. <clears throat> Faker'ın etkisi daha farklı yani. Zed'i de bir dahaki oyuna. Tabii bu oyunu luzlamazsak. Luzlarsak salalım arkadaşlar. Saat de geç oldu. Like atmayanlar varsa hala like atabilirsiniz bu arada. Ee, kankalar Yone bugün attığım videoyu izlemeyen var mı? O videoya göz atın yayın bittikten sonra. Videoyu her gün video atmaya başladım artık arkadaşlar. YouTube'un olayı aslında video. Ben hani yayın yaparak kanalı biraz farklı bir algoritmaya soktum. Şu an videolar izlenmiyor o yüzden. Hey, sub metası nedir?
Nihayet yükselişimiz kapıda.
Nautilus oynanır mı? Kanka Nati nerfli şampiyon. Nautilus oynanır ama zor hero. Ee, tank olmadığında kesin alabilirsin. Güçlü şampiyon çünkü. Skill shot olduğu için hero biraz daha zor. İyi bilen, iyi oyunculara karşı Nautilus çalıştırmak daha zor oluyor. Maokai Sup çok güçlü meta şu an.
Her şeyi apaçık görüyorum.
Milio meta. Ee, Yuumi Lulu eğer taşıyıcı bir carry varsa Yuumi Lulu çok iyi olur.
Donmuş bir ceset daha.
Mesela benim takımda Yuumi Lulu olmasını isterim. Ben çünkü Hyper carry varsa mesela Yuumi Lulu'yu oynatıyor her türlü.
Kalar geçse de ben kalırım.
Nerf yeseler de şu anda oynanıyor. Lane push atalım. Rakipten ormandan bir görüş alalım. Tamam mı chatim? Bak Yuumi'miz var mesela. Vayne Yuumi late pick'i. Koridoru kaybetmezlerse eğer.
Ben asla dinlenmem. Soğuğa kucak aç.
Kassadin late'de canavar. Bak Lissandra'nın Q'sunu minyondan sektirdiğinizde daha uzağa gidiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu çok önemli bir mevzu.
Soğuk acını dindirecek.
Okey, flash aldım bir tane. Ee, Kassadin flash.
Ben
İlk kan aldığım maçların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu kaybediyorum arkadaşlar. Ama bu maçı kazanacağız bence. İlk kan laneti üstümüzde.
onları hatırlamayacak.
Bir plate alabilir miyim lan chatim buradan?
Ölümün
Şu aşağıdaki fight'ı izleteceğim size. Hadi lan. Yuumi double kill mi? What the fuck chat? Double kill Yuumi.
gözcüler geri dönecek.
Hadi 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 hadi. Var ya, kule range'ine bir girseydi arkadaşlar bayıltmıştım. Bak Kindred yayını izliyor şu an mister Dostum.
Planlar, planlar.
Gel gel sen gel. <laughs> Gel var gel. Furkan hoş geldin.
Buzlar çözülmeden senin vaktin çoktan geçti.
Rüzgar bu arada kanka sen ne zaman müsait olamıyorsun? Chat'ten Rüzgar'ın yerini arkadaşlar, Rüzgar gelene kadar en azından ya da uzun süreli de olabilir.
Kaçış yok.
Mod lazım. Rüzgar chatten birini bul kanka sen.
Freljord.
Gördünüz mü one shot arkadaşlar? Kill bizde kalmadı ama olsundu. Oğlum flash'ı mı var lan hala onun?
İnsanı kolay görünür.
Kuleyi tanklamasam ölüyordu var ya. Bunun ultisi var kanka. Çık çık çık. Bunun ultisi var. Oğlum beni de öldüreceksin. Yuumi keseriz lan bunları. Kanka kötü oldu bu ya. iki yüz yirmi dokuz canım kalmış. Hero'nun canı o kadar az ki çok erken atabildi ultiyi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu Hero'nun canı niye bu kadar az ya?
Savaş dediğin Gelir geçer. Ben ebediyim.
Ben ebediyim diyor. <laughs> Bu Lissandra'yı her oynadığımda söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. Bu hero'yu kim seslendiriyor arkadaşlar? Bulun şunu.
Zamanla hepsi dize çökecek.
Çok merak ediyorum vallahi. O ablamızı nedense bir merak ediyorum. Beni mi işaretledi? Gidelim şu ebedi küremizi alalım arkadaşlar, tamam mı? Seri bir şekilde. Şuraya bir totem bırakayım. Beyin flash'ı yok onun, güzel.
Apaçık görüyorum.
Şu itemi almam lazım arkadaşlar. Güzel, bu oyun da win. Oğlum lose alırsak salacağım yayını diyorum ama lose almıyoruz kankalar.
Bu dünya gerçek gücün anlamını unutmuş.
I'm coming. Oynadık lan oraya.
Çok
Oy. Bunu da kestim chat. Oğlum Lissandra'yla
Kimse onları hatırlamayacak.
şov yapıyoruz he.
İskeleti de ne kolay doluyor.
Kim geliyor? Ezreal ulti geliyor. Chat kaç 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 kaç. Ezreal ulti geliyor. Gösterdi beni. <laughs> Gösterdi, hareket et, hareket et, hareket et.
Ben asla dinlenmem.
Oh. Yani var ya, snipe'layacak sandım beni de. Oğlum Lissandra'yla bile
Savaş dediğin gelir geçer. Ben ebediyim.
montaj çekiyoruz ya. Ne dediniz o işe? Benim supportumu, A D C'mi nasıl kesersin lan sen?
Senin ben. Bu sadece bir çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Nereye kaçacaksın? <laughs> Beni görüyormuş. Nereden görüyor bilmiyorum ama yakalarım. Chat bizden uçan da kurtulamaz, kaçan da.
Buzlar çözül.
Oradaki farmı sildim, çıkıyorum direkt. Biri gelirse ölürüm çünkü ultim yok. otuz saniye hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Hero'nun ultisi yoksa hiçbir işe yaramaz. Ee, şimdi Zhonya lazım. O yüzden item almayacağım.
Gözcüler geri dönecek.
Oğlum bu maçta M V P alamazsam harbi sıkıntı çıkar chat. Ultim geliyor arkadaşlar, hadi. Kime atsam keserim. One shot Lissandra hesabı chat. Oğlum dans etmemiz gerekiyor oğlum. Ah be, bir sıyrılsa oradan kesiyordum biliyor musunuz mu? Oradan gelebilse yayınıma, yanıma, yayınıma diyorum. Selam yayınlar demiş Beyza, hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldin.
Freljord'a eski gücünü geri getireceğim.
Teşekkürler. Donyam bitti. Şimdi Rabadon'a gidelim o zaman arkadaşlar. Sıra Rabadon'da. Oğlum Lissandra neler yapıyor lan chatim böyle.
Soğuğa karşı koyamazsın.
Arkadaşlar. Kuleyi açmamız lazım artık ama. Şimdi Irelia aşağıda. Pyke aşağıda. Ezreal aşağıda. Kim gelecek bana?
Çığın önünde duramazsın.
Lisa... Kassadin de midde. Kindred gelebilir bir tek.
Kurallar, kurallar.
Acaba şu itemi alıp yetenek hızına... Evet ya, yetenek hızına dönelim.
Geri dönecek.
Rabadon'u da dördüncü item alalım. Rabadon'u erken almak çok mantıklı değil. Çünkü Rabadon büyü gücünü arttıkça güçlü bir item.
Buzlar çözü.
Abi iptal etmek istedim de niye o kadar
Ve çok sır var.
T P atamıyorum ya.
Ölümün
Biz burayı üç ve dört kazandık. İki kişi orada. Değil mi?
Freljord'a eski gücünü geri getireceğim.
Daha yüz gold lazım. Orayı pushladın mı? İsmini aldı.
Acını dindirecek. Senin vaktin çoktan geçti.
Flash atayım mı?
Ay ananı sikeyim ya. Keşke yapmasaydım. Ee, ben şeyi görmedim. Kassadin'i görmedim arkadaşlar. My bad. Büyük hata yaptım. Kendime bile atsam ulti iyiydi de takım da geri çıktı. Çok gaza geldik. Jungle Prime değil kanka. Solo giriyorum.
Planlar, planlar.
on bir kilimiz var da on bir altı on yedi on dokuz. Yuumi şu an M V P Yuumi'de ya. Ben keşke ölmeseydim. Şu an Yuumi saymaya devam ediyor. Arkadaşlar Yuumi'de şu an M V P alamayacağım sanırım. Oğlum var ya, devam etsek pentam var biliyor musunuz mu?
Her şeyi apaçık görüyorum.
Kim A F K lan bizden?
Soğuğa kaç. Zamanla hepsi diz çökecek.
Oğlum bu adam bak çalar bunu, geri çekil.
Kolay görünüyor. Sadece bir çatışma.
Hadi.
Savaşı çoktan kazandım.
Ezreal ulti mi atacak ona? Chat. Ezreal öldü benim ekranda. Sizin ekranda yaşıyor mu?
Doğanlar
Bir hızlı base atalım arkadaşlar seriden. Red'i alamadım mı lan? Oha. Red buff'ı alamadım arkadaşlar. Base'i bozsaydım.
soğuğa karşı koyamazlar.
Hadi bakayım. Rengar alamaz da M V P'yi. Yuumi aldı sanırım ya.
Bu dünya gerçek gücün anlamını unutmuş.
Kendime ulti attım.
Kimse onları hatırlamayacak.
Ah be. Onu keşke kesseydim. N T. Arkadaşlar Luz'da salalım. Ama luz almıyoruz. Saat kaç? Bir buçuk. Elmas iki beş tamgayız. Metanet gelmek üzere. Rengar'a gitti. beş bin seri yaptık. İlk kan aldığı maçı kaybetmedik. Kırılma anı. Aslına bakarsanız. Hadi bakalım.